Yine ve yine harika bir Antalya gününden herkese merhabalar. Antalya'da harika bir sonbahar geçiriyoruz. Aşırı sıcaklara alışkın olmayan ve tahammül edemeyenler için inanın Antalya'nın en güzel mevsimi Eylül-Ekim. Hatta Eylül de çok sıcak olur ama Ekim-Kasım ayları tam size göre, gelmenizi aşırı tavsiye ederim diyecektim ama <laughs> gelemezsiniz tabii. Sizin çoluğunuz çocuğunuz var, okullar açıldı değil mi? İşte tam bugün bunları düşünürken aklıma da sosyal karnenin konuşacağımız konusu geldi. Yine batırdığımız, mahvettiğimiz, içine ettiğimiz sosyal mevzulardan bir tanesi çocukların okul başarısı. Evet, karne notumuzu oldukça düşüren bir mevzu. En iyi ailede bile maalesef bu konuda sınıfta kalıyoruz. Yani direkt böyle karne notunu dibe indiren bir mevzudan bahsediyoruz. Eğitim verdiğim ya da danışmanlık yaptığım onca zaman boyunca gerçekten bu çocukların okuluyla ilgili velilerin bir türlü toparlayamadıklarını görüyorum. Yani bir taraftan toparlasalar öbür taraftan bir şekilde batırıyorlar. Yani algılayamıyorsunuz. Diyorsunuz ki yani bu insanlar da bu aşamalardan geçtiler, okul aşamalarından hepsini biliyorlar, öyleler falan. Bazıları da çok aşırı hassas oldukları için bu haldeler. Neden böyle oluyor? Ya benim <laughs> bilimsel olmayan teorime göre hayatımızın bir noktasında bizde böyle bir kayış kopuyor bence ya. Bazı devrelerimiz falan şey oluyor yani yıkılıyor gidiyor ve biz bunları göz ardı ediyoruz. Değil değil tabii ki şaka <laughs> yapıyorum. Dönem değişiyor tabii, çok hızlı değişiyoruz yani. Hele ki yani şundan 10 yıl öncesine bakın, 20 yıl öncesine bakın, 30 yıl öncesine bakın. Hele ki 30 yıl öncesine baksanız böyle 100-150 yıl öncesine bakıyormuşsunuz gibi. Bunu böyle belgeselleri falan izlerken ya da o dönemin filmlerini izlerken inanılmaz fark edersiniz. Hem sosyal anlamda hem de fiziksel anlamda teknolojik inanılmaz hızlı bir değişim ve gelişim çağındayız. Bu da tabii ki insanların ayak uyduramamasına sebep oluyor. Bunun için yani hiçbir şey için suç <laughs> demiyoruz ama bunun için siz de kendinizi suçlamayın. Neden ben bu çocuğa yetemiyorum? Niye ben bu çocukla bir türlü kaynaşamıyorum, iletişim kuramıyorum kısmında artık nesiller arası kuşak çatışması dediğimiz o çatışma kardeş seviyesine indi. Yani 5 yaşa falan indi. Yani eskiden kuşak çatışması dediğiniz biz Anneanne, babaanneler, dedelerle kuşak çatışması yaşardık. Bizden sonraki işte o şeyler Y kuşağı anne babalarıyla çatıştılar. İşte Z kuşağı ablalarıyla, abileriyle ve aileleriyle çatıştılar ama şu anki kuşaklar ikizler birbiriyle çatışır oldular <laughs> yani o seviyeye indik. O yüzden de neden beceremiyoruz bu çocuğun okul başarısını derseniz sebebimiz bu. Sebeplerimizden bir tanesi bu. Tabii ki tek bir sebebimiz yok ama en büyük faktörlerden bir tanesi de bu. Şimdi bu faktörleri genel olarak çocuğun okul başarısının, başarısızlığının ya da sebeplerini 3 ana başlığa indiriyorlar. Çocukla ilgili nedenler diyorlar, aileyle ilgili nedenler ve okul eğitim sistemiyle ilgili nedenler. Bu saydığım neden aileyle ilgili nedenler arasında ama ben onu sayılıyor fakat ben onu aileyle ilgili neden olduğunu düşünmüyorum. Bir dördüncü başlık açıyorum ve sosyolojik nedenler diyorum. Bu da işte değişim, teknolojik ilerleme vesaire gibi sebepleri bunun içerisine alabilir. Çünkü orada aile de buna ayak uyduramıyor. Esas sebep ailenin kendisi değil. Şimdi bir nedeni bulurken tabii sebebin kendisinin odağı olması lazım. Şimdi bu başlıklara şöyle bir bakalım. Çocukla ilişkili nedenler diyoruz ya hani okul başarısında. Mesela çocuğunuz geri zekalıdır. Bunu böyle söyleyince insanlar nasıl ya çocuklara geri zekalı mı diyorsun? Evet, çocuklara geri zekalı diyoruz. Yani idiottan başlıyorlar. Zeka seviyesi olarak moron, geri zekalı, tutuk zeka gibi süreçleri geçiriyorlar. Hani zekanın evreleri var ya. Ya evet, bebeklikten itibaren çocuklar idiot olarak doğuyorlar zaten yani. <laughs> Ama kastettiğim şey bu değil tabii ki. Yani çocuğunuzun aldığı eğitim ile, yani o dönemdeki eğitimle çocuğunuzun zekası mesela örtüşmüyor olabilir. Bununla ilgili bir şey test yaptırmanız lazım. Yani işte ya da öğrenme bozukluğu, işte disleksi gibi bir takım şeyleri olabilir ki bunların mesela küçük yaşta ana sınıfına ya da ilkokula başladığı gün itibariyle bunları zaten keşfetmemiz gerekiyor. Gerçekten mesela konuşma bozukluğu vardır çocuğun. Kekeme olabilir ve bunu okula gitmeden önce mesela çözümlememiz gerekiyor profesyonelle. Ya da gelişim bozukluğu vardır. Bakın mesela bu hiç kale alınmayan bir şey, biliyor musunuz? Gelişim bozukluğumuz dediğimiz şey nedir? Çocuk 6 ile 7 yaş arasına gelmiştir. Artık okul çağı, yani ilk öğretim çağı, akademik bilgi alma çağı başlamıştır. Neden biz mesela o yaşta başlatıyoruz biliyor musunuz? Çünkü çocukların el kaslarının gelişimi o döneme denk geliyor. Ama siz çocuğu daha erken bir dönemde o yazı yazmak için eline kalem verip Hadi bunu yaz derseniz çocukta olmayan disleksiyi başlatmış olursunuz. Yani çünkü çocuk o parmak kaslarını, ki en ince kaslardır ve en son gelişir. Kol, bilek ve parmak olarak gelişir kaslar. Siz onu yapmazsanız çocuk ne olur? Okulda başarısız olur tabii ki. Gibi gibi yani mesela işte bunları hepsini tespit etmek gerekiyor. Çocuğunuzda bu faktörler var mı yok mu? Kendinize de dürüst olmanız lazım. Ay benim çocuğum harika değil. Hiçbirinizin çocuğu harika değil. Yani o bir çocuk zaten, harika olma olasılığı yok. Tatlı olması <laughs> onun harika olduğunu göstermiyor lütfen. Hani bunun bir ayrımına varalım. İşte dedik ki aileyle ilişkili nedenler. Aile çok böyle panik atak olabilir. Aşırı böyle aşırı derecede çocuğun akademik başarısına yönlenmiş olabilir ama çocuğun mesela o akademik, anne babanın istediği seviyedeki akademik başarıyı gerçekleştirecek işte zekası ya da ne bileyim bir şeyi zekası yoktur ya da gelişimsel bozukluğu vardır, neyse yani. Ya da aile ilgisizdir ya, okursan oku, okumazsan okuma, veririm sanayiye çalışırsın. Bu arada <laughs> bu veririm sanayiye çalışırsın bizim dönemimizde çok etkili olmuştur ha. Çocuklar böyle yaz tatilinde sanayiye verilip bayağı bir kanter içerisinde çalıştıklarında ertesi yıl okula geldiklerinde baya baya derslere falan yoğunlaştıklarını <laughs> görüyoruz. Yani bu <laughs> bizim dönemimiz için <laughs> X kuşağı diyoruz biz ona, baya baya etkili oldu. Y kuşağında da etkili oldu da Z kuşağında böyle Y'de bırakılmaya başladı. Z kuşağında hiç yapılmıyor. Ama bazı çocuklar mesela potansiyeli varsa çocuğunuzun, evet gerçekten fiziksel yorucu bir aktivite ve bu sorumlulukla ilgili bir takım biraz da bir tık yukarıda aşırı görevler verdiğiniz zaman çocuğun motivasyonu, dersi olan yani akademiye olan motivasyonu tekrar sağlayabiliyorsunuz. Bu da böyle bir parantez olarak bunu da iletmiş olalım. İşte dedik ki ya da aşırı ilgisiz olması ailenin ya da işte çocuğun kapasitesiyle o akademik dönemin birbiriyle örtüşmemesi velide yine yani bu şeyle ilgili, veliyle ilgili. Bunların hepsini böyle bir araya getirince de çocuktaki işte motivasyon, isyankarlık, bilmem ne falan. Hele ki sınavlarda çok görüyoruz ya. Sınavın böyle ölüm kalım meselesi olduğunu söyleyen var. Dün hani neneler dedelerden falan bahsetmiştik ya, onlar böyle daha az kaygılıydı. Neden? Çünkü kendi çocuklarının 3 çocuğu 5 çocuğu var. Hepsinin büyüdüğünü ve bir şekilde kendilerine bir hayat kurabildiklerini gördüler ya bunlar. O yüzden torunlar da relax, rahatlar. Yani tamam, hepimiz isteriz çocuğumuzun iyi yerlere gelmesini. Bakın bu kavram da çok böyle komiktir. İyi yerlere gel. İyi yer ne? Anne babanın kafasındaki iyi yer. İşte anne baba kaynaklı, aile kaynaklı sıkıntılar bunlar. İyi yer ne doktor, iyi yer ne avukat, iyi yer ne öğretmen. Ya iyi de Çocuk belki daha aktif bir alanda çalışmak istiyor. Mesela çok iyi bir laborant olacak. Çok iyi bir mesela jeolog olacak yani. O gezecek, tozacak, değil mi? Botanikçi olacak ya da vesaire. Ya da bunların hiçbirisiyle ilgilenmeyecek ve o ara eleman dediğimiz teknik adam olacak. Yani kafa teknik çalışıyordur belki, değil mi? Bakın bunlar veli tarafından eğer tespit edilmemişse bu büyük bir sıkıntı yaratıyor çocukta. Bazen travmalara, yani travma kelimesini çok kullanmayı sevmiyorum ama hakikaten bazen travmalara yol açıyor. Tam bu noktada da işte okul ve eğitim sistemiyle ilgili sıkıntılardan kaynaklı. İşte bizim eğitim sistemimizde okulun, sınıfların yetersizliği, aşırı fazla öğrencilerin varlığı. Bizim dönemimize göre yine görece azaldı yani. Biz 60-70 kişilik sınıflarda ders görüyorduk <laughs> sevgili dinleyiciler yani. Şimdi 30'lara 40'lara inmiş. En ideal rakamı biz işte 15 maksimum 20 olarak görüyoruz. Yetişkin eğitimlerinde bile mesela ben eğitim verirken bana derler ki hocam kaç kişi de tutarım? Mümkünse 20'yi geçmesin. Yani işte orada biraz ekonomik kaygılar oluyor. Hadi şeyse 50'nin üstünde hayır yani hani gerçekten o eğitim eğitim olmuyor. Eğitimden çıkıyor. Yani işte böyle TEDx'teki gibi böyle seminerlere falan dönüşüyor. Velhasıl kelam konumuza dönecek olursak okullardaki bu şey yetersizlik, rehber öğretmenlerin yetersizliği, ama bu mesleki yetersizlikten bahsetmiyorum. Yetişememelerinden bahsediyorum. Yani mesela 500 kişilik bir okula bir tane iki tane rehber öğretmen atıyorlar. Yani olasılığınız yok, anlatabiliyor muyum? Günde 10 öğrenciyle bile görüşseniz o okulda problemli öğrencileri bile, yani problemli derken böyle haşarı çocuk olabilir, depresyonda çocuk olabilir, işte bir takım az önce bahsettiğimiz mental sıkıntıları olabilir. Onlara bile yetişemez ki başarılı öğrencinin başarısını daha da arttırmaya yönelsinler ya da fark edilmemiş olan bu şeyin çocuğun yönelimlerini tespit etsinler. Yani bu işte şey gibi, hastanelerdeki doktorlarımız gibi nereden alsak elimizde kalıyor maalesef. 500 kişilik okula bir tane rehber öğretmen, ama komik olmayın yani hani. Zaten sağlıklı bir rehber öğretmenin şeyi çocukları böyle ele alıp görüşebileceği günde deseniz ki yani maksimum ya maksimum 10 öğrenci. O da o 10 öğrencinin 5'i 6'sı standart, rutin, işte sıkıntısı, problemi, derdi, tasası olmayan düzenli bir şeye sahip, akademiye ve aileye sahip öğrencilerden bahsediyoruz yani bakın.
O yüzden bunlar ya da şimdi çocuğun okula başlama yaşını bir düşürdüler değil mi? 70 aylığın altına düşürdüler. Bir çok karşıyız, hala karşıyız. Az önce bahsettiğim sebepten işte yani çocuğun eğer parmak kasları gelişmemişse, ki görüyoruz ki birçok ebeveyn gerçekten ciddi problemler yaşıyorlar. Çünkü çocuk hakikaten kalem tutamıyor. Şimdi bütün bunları topladığımız zaman işte çocuğun okul başarısı etkileniyor ya da etkilenmiyor. O zaman neymiş? Çocuğun okul başarısı sadece tek bir faktör, bütün sosyolojik durumlarda olduğu gibi sadece tek bir faktöre indirgenemez. Ya işte bunun annesi babası böyle demeyle bu iş bitmez. Ya zaten okullardaki eğitim sistemi böyle demeyle okul bitmez. Bunların hepsini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. İşte bana diyorlar neden çocuk yapmadım? Bu yüzden çocuk yapmadım. Ben bunlarla falan uğraşmak <laughs> istemiyorum. İstemediğim için çocuk da yapmadım. Ama siz yaptınız, yapmışsınız madem, bunun da hakkını vereceksiniz. Yani bize eskiler ne derdi? Ne iş yaparsan yap, çöpçü bile olsan hakkını vererek en iyi şekilde yapıyor olacaksın. Kesinlikle. Çocuk yaptınız. Ebeveynlik ne demekti? Tekrar hatırlayalım. İzinsiz, mesai saati olmadan, emeklisi olmadan ömür boyu yaptığınız bir sorumluluk. Bu kadar. Net. Ölene kadar 7/24 <laughs> ebeveynsiniz. Bu asla bitmeyecek bir şey. Ta ki siz bu hayattan göçüp gidene kadar bitmeyecek. O nedenle efendim çocuk yaptıysanız da bunlara dikkat ediyor olacaksınız. Olmalısınız da eğer çocuğunuzun sizin kafanızda kurguladığınız hani iyi yerlere gelsin, tam iyi yerlere gelsin, nerelere gelsin çocuğa da soracaksınız. Okulla da irtibatlı gideceksiniz. Biz eğitimde hep şunu söylüyoruz. Eğitim 3 sac ayağına bağlıdır. Okul, aile, çocuk. Bunların üçü her daim ama her daim koordineli bir şekilde ilerlerse, ki buna üniversiteyi de dahil ediyoruz. Yani üniversiteye git de çocuk büyüdü falan, geçeceksiniz o işleri. <laughs> Devlet su işleri her daim bu üç sac ayağı bu eğitimde, akademik eğitimde var olmak durumunda eğer çocuğumuzun akademik başarısının yüksekte olmasını istiyor isek, ki bu ilk böyle kreş ya da ana sınıflara başladığında çok daha önemli. Çünkü o dönemlerde çocuğun bir de zekasını da yükseltebiliyoruz ya. Yani hem duygusal zekasını çok hızlı yükseltebiliyoruz hem de aritmetik zekasını, işte IQ dediğimiz zekayı da o dönemde yükseltebiliyoruz. O yüzden işte kreş ya da ana sınıfına verirken böyle çok da dikkat etmek gerekiyor. O dönemler önemli dönemler. Ne diyoruz? Hep şunu söylüyoruz. İlk 6 ay anne sütü şart. <laughs> Bir de ilk 6 yıl nasıl yetiştirdiğiniz çok önemli. Çocuk İkinci sosyalleşmesini okulda yaşar. İkinci idollerini okuldan edinir ki bunlar ikinci idolü mesela öğretmenidir. Anne babasının haricindeki ya da işte büyük anne büyük baba, yani ailenin haricindeki ikinci idol ve ikinci sosyalleşmemiz okulda gerçekleşir. Bu nedenle okul aile ve çocuk ilişkisi çok önemli. Bu ilişkiyi kopartmadan lütfen çocuğumuzun eğitim hayatına devam ettirelim. O halde öptüm, bye.